Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu akıl küpü benden git akıllı bir şeyler oyna, satranç falan. Hemen satranç oynayalım.
Evet arkadaşlar, ben galiba güzel bir oyun baktım, tamam. Pro satranç ücretsiz yo bro yazdım. Bakın. Evet, gayet güzel. Güzel, evet, satranç. Adamım. Tam aradığım şey ya. Uç öyle uç. Oha. Oha lan. Bu oyunu yüklemeliyim. Bu oyunu yüklemeliyim arkadaşlar. Evet, hadi. Ha, nereye? bir, bir gigabyte arkadaşlar. Bu ne? Tam. Tam yükleniyor. Yüklenince geri geleceğim arkadaşlar. Ve merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle biz arkadaşlar çok centilmen oyunu oyun oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğümüz gibi burada kapı var ama centilmenler kapı kullanmaz. Cam, camdan at var var. Camdan atılmıyor. Basıyorum. Ondan sadece bu ne amına koyayım ya. Bu ne? Ya niye niye orada oyuncak tren var? Niye şurada Beethoven yerine bir Çin adam var? Biz bu ne amına koyayım? Tamam. Lokal. He hayır, lokal değil, join. Oynayacak kimsem yok ki. Heh. Bütün arkadaşlarım şey adı neydi? Diğer ülkenin diğer tarafı yok, şehrin diğer tarafında da var. Oo la la no towers. Rus arkadaşlarım ise aa doğru lan, keşke onları çağırsaydım ya. İki kez belki Rus arkadaşlarımı çağırırım arkadaşlar, onlarla birlikte oynarım. Ya cidden bunu mu oynayacağız ya? Bu ne ona koyayım? Irkçılık ya. Si- siyahlar niye ikinci başlıyor? Ya yanlış yanlış yaptım da ama olsun. Yani bunun sırası. Hadi. Bak kızıyorum he. Bak şuraya bastım, bir şey yap ya. Mesela şunu öldür ya da e, bilmiyorum bir şey yap. <laughs> Sonunda ya. Heh. We duello. Siktir. Kendimkini vurdum lan. Al sana lan. Ha siktir. Siktir et. Düşüyorum. Siktir et benden. Kime ateş ediyor? Umarım bizimkiler ölmüyor. Yukarı nasıl çıkacağım? Ha siktir, bizimkilere vuruyor galiba. Ya ne oluyor orada? Kanka yanlış taraflara ateş ediyorum. Ben buradayım bu arada. Aşağıda. He zaten buradaymış. Bu mal nereye ateş ediyor? Ha siktir. Ye ne işe yarıyor bu arada? Lan sen kimsin? Nereden çıktın? Ya haksızlık ya. Ya iki kişi bir kişiye karşı. Haksızlık. Ne? Biz mi kazandık? He, biz kazanmışız lan. He, diğerleri de savaşıyordu, doğru lan. Tamam. Şimdi şuraya git. Şunu korumak için şuraya gidiyorum. Evet. Biraz kötü olmuş. Şunu... Ha siktir, bu savaş ne amına koyayım? Oha yani. Tommy Gun. Adam direkten Tommy Gun'la bana saldırıyor. Siktir. Hepsi. Ya düşürdüm bir de amına kodum. Neredesin?
Arkadaşlar bir yandan nedense ya öldüm işte arkadaşlar, tamam. Şimdi bunu öldürelim. Ya yeniden hayır ya. Siktir. Ben burada değilim. Siktir et. Beni görmüyor. Şşş. Sessiz arkadaşlar. Ardem. Oraya nasıl çıktın? Ben şunu almak... O bir şeyleri atıyor nasılsa artık. He anladım anladım. Arkadaşım. Of! Mermisi bit. Lan mermi bitmiyor. Ya püf ya. Ya, ya Tommy Gun'la bana savaşıyor amına koyayım, bu ne? Ben bunu nasıl alayım ya? Uy. Sonunda be bir siktir et. Sigma, Sigma krallar. Sigma krallar anlatsın bakalım. Ne? Remaç istiyorum. Acil remaç. Şunu şuraya. Hadi bir şey oyna. Tamam anladım. Acil remaç. Ben böyle oynayamam yani. Heh. He, ben de bıçak lan, ben anladım.
Anladım, ben bıçakla ateş ediyorum. Ben bunu nasıl anladım şimdi? Ya bir siktir et, ben seninle oynamayacağım ya. Join. Akıllı akıllı insan var bakalım. Püf. Buradaki en iyi kart bu. Tamam, savaş var. Acaba umarım bu güzeldir. Uy, sniper. Sniper. Sniper var. Ha siktir, nerede bu? Ha, uçabiliyor. Nerede lan bu? Ha siktir. Koşun. Ya bir siktir et ya. Ya onun silahına bak. Bir de benim silahıma bak. Tüh. Ben şimdi bununla. Hadi. Sen nereye ateş ediyorsun? Ya sikik kafa. Nerede bu?
Ya bir siktir edin, ben böyle oynamayacağım amına koyayım.
Burada.
Bu ne orospu çocukları ya.